Geldiler mi? Uy, gelmişler bile.
Dur geldim. Kim o? Ee.
Kız hani akşam Fatih'le gelecektiniz ya.
Ee, buyurun.
Biz şimdi çıktık geldik.
Aa, hoş geldiniz.
Allah'ım Allah'ım, duramadılar sabırsızlar.
Hoş geldiniz. Ee.
Ay bebek görmeye geliyor bunlar, bebek görmeye.
O ne? Ee, hediye de almış Yusuf.
Vay vay. Vay anam vay vay vay.
Hoş buldum.
Yusuf babucun tam atıldı Yusuf.
Hoş geldin. Sağ olasın.
Aslan gelinim nasıl da güzel yaraşmış, yeşil yeşil. <laughs> Bu da annemiz.
Yusuf hediye mi aldın sen? Hoş geldin Ekrem.
Yırttınız.
Yırtılmış poşeti.
Hoş bulduk.
Ee, e, hoş geldiniz bari hadi.
Yusuf hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hmm.
Ama canım benim aslan göreceğim. Adı doğurdu.
Gelin görümce, gelin görümce. Oğlan doğurdu diye nasıl da şey bol, bol iltifat bol bak hele görüyorum. Bir de ben mi doğursam ne yapsam?
Oğlan kız fark etmiyor.
Aman ne almış kız Yusuf, çok merak ettim ya be.
Ee, ee.
Anam.
Anam çok tatlı.
Anam.
Çok güzel gerçekten de valla.
Bir bak.
Yusuf otobüste elinde gezdire gezdire getirdi.
Rengi de çok güzelmiş Yusuf. Yusuf bir tane de ben doğurayım da benimkine de Allah. He? Ne diyorsun?
İki poşet yırttık o gelene kadar.
Anam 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 bu ne bu ne bu ne?
O babamın hediyesi.
Baban da mı almış?
Ee.
Evet.
Uy, iyiymiş kız bu hediyeler bol bol geliyor vallahi Hacer.
Baksana buraya.
Ah anam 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 ana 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 koyunlu bu da koyun.
Vallahi çok güzeller.
Giydirelim şimdi birisini.
Benim.
Yıkanmadan.
He, yıkamak mı gerekiyor?
Evet.
Anam inekli bizim de inekler var ya.
Vay anam.
Fatih de inekler.
Vallahi Fatih
Anam ne çok.
O benimki.
bunlardan bir şey anlatmaya çalışmış. Koyun gibi inek gibi süt vermen lazım bebeğe demek istemiş sanki.
Hala. Bu benim hediyem. Bu benim hediyem.
Aa bunda İkbal'in bak.
Yo, seninki geçti herhalde ya.
Ana bu da kopişli.
Bu benim hediyem.
Baksana Daltonlar şey gibi çok güzel değil mi?
Ay ana.
Bu da çekmiş, bu da çekmiş.
O da video çekmiş hele bak. O ne?
O da annemin hediyesi.
Bu da kesin Tülay'ın hediyesi bu.
Çekmiyor öyle yap.
Tülay'ın hediyesi bu. Aha, bir adet bebeği
Ee bak bak bak.
Hala bu ne söyleyeyim mi?
yıkamaya lif. Dur bakın bir Yusuf.
Hala bu şey.
Bebeği yıkamaya
Ha,
Evet, annem beni bundan yıkıyordu. Hem de bir şey, hem de yarın yıkıyordu.
ama bunun.
Böyle buraya yapıyordu.
Hayır. Seni bunun pembesiyle yıkadım.
hmm.
Babucun da mı atıldı Yusuf? Hadi gali. Hadi koçuk torunudun ama.
Patik var bir çiftte.
Ama patikler çok tatlı.
Çetik de getirmişler.
Aa bana da şey getirmiş bak.
Sen mi? Bak hele mavi getirmiş bir de. Ha oğlan doğurdu diye bak bak bak. Ah Tülay ben doğurunca
Ee ha. Abla çok güzel bunlar ama ya.
Hala içinde bak.
getirmediydim Tülay, böyle gözün kör olmayasça Tülay.
Öbürü içinde.
Ben doğurunca niye getirmediydim?
Hala öbürü içinde.
Dur bir.
Doğrunca biz yoktuk.
<laughs> Çok güzelmiş valla.
<laughs> Daha doğmam.
Şunu var ya hep üstünde görebilirsin hep.
İnşallah.
Bu da el örgüsü bak. Sen mi ördün kız Tülay bunu?
Yok ya, onu annem örmüş, öyle duruyordu bende. Ben örmedim. Duruyordu bende.
Bir sürü bir şeyler almışlar Allah'ım.
Ee.
Hala bu ne söyleyeyim mi?
Alt değiştirme minderi.
Burası da açılmaz.
Ee, cebi de var bak burada, çocuğu koyup buraya koy, yatırmak için herhalde.
Hmm.
Burası battaniye.
Bilmiyorum ki onu niye yap?
Çocuk buraya giriyor yatıyor.
İster uyut ister şey yap diyor. İstersen yatır altında şöyle diyor.
Ha, iyi işte.
Bunu damağa da koyarsın.
Koruyor ha.
Şu poşetlerde ne var getir hele.
Uyuyarak salla. Tamam.
İkbal. Orada da var bir şeyler.
Kurabiye kurabiye kurabiye.
Bana hiçbir şey almadınız mı? Bana hiçbir şey almadın mı Tülay? Gözün kör olmasın Tülay. Hep buna gelmiş bak.
Meyve suyu almışlar. Muz almışlar.
Muz aldık.
Oy.
Hala bir de
Ona da gösterme.
Hala burada kaç tane muz var
kurabiye aldı.
Onda ne var bakalım.
söyleyeyim mi?
Ee, kuru pasta almışlar.
Aç da bakalım.
Hala burada kaç tane muz var söyleyeyim mi?
Kaç tane?
Saydın mı lan?
Altı.
Bak hepsini annem, ben, Yusuf üçümüz seçtik.
Ee, çok güzel.
Ey maşallah
Şimdi çayla içelim.
Ama şu ikisini özellikle ben seçtim.
maşallah.
Şu ikisini.
Tamam, birisini Yusuf, birisini sen yersin.
Daha biz hiçbir şey almadık. Tulumlar, zıbınlar.
Bu bu bu.
Ey güle güle giysin, kesenize bereket.
Vallahi sağ olun.
Tülay.
Tülay, teşekkür ederim.
Hala.
Güle güle giydi.
Sağ olun.
Ha bir şey diyeceğim.
Hala ben bir de pazarda.
Niye böyle annemin örgüleri var söyleyeyim mi? Çünkü eskiden annem pazarda taşıyordu, ondan bir sürü örgüsü var.
Hmm.
Hala.
Yok onlar yok artık.
Vallahi şuna bayıldım bittim ya.
Onlar bitti. Onlar yok artık. Onlar gitti canım.
Hmm.
Vallahi şuna öldüm bittim.
Onu içli dışlı da örüyorlar.
Bana
Çok
Hala bir şey
Onu
hala bir şey
güzel bir şey.
diyeceğim.
annem örüyor, ördü.
diyeceğim.
Ya Yusuf ben diyeceğim ama.
Ne diyeceğim? Hala.
Bu beyazı vardı zaten. Hmm, Hacer.
Hala.
Dedi onu annem ördü.
Hmm.
Hala bir şey diyeceğim.
Çok büyük, yaşında falan
Çok yakışır.
Hala ben senin bebeğini oyuncak,
giyer.
Ama onu giymesi için biraz daha yürümesi lazım herhalde.
bebek oyuncağı hediye edecektim ama unuttum evde.
Aynen.
Bayağı sen.
Olsun ya, giydirir
Bebek oyuncağı.
Tamam.
daha.
Hala ben bir de nazar boncuğu almıştım
Büyüyünce giydiririz onu, yürüyünce.
Anne bende bebek oyuncağı var, onu Salih Ahmet'e hediye edecektim.
iki tane pazardan. Ama onlar şey
Şimdi daha misafirler gelecek. Şu evleri bir,
Ne oldu Salih?
Vallahi.
bir silip süpürelim.
Ahmet mi oldu?
Daha koymadık ki ismini neyi?
Belli değil ama hiç aramadılar neyi.
Ha.
Vallahi.
Kim o?
Yok evi yine süpürem de ne olur ne olmaz diye.
Komşular gelecekmiş de.
Komşu. iki kişi be. Komşular dedim de kızıyla kendisi.
Hala bu bozulmuş.
Kadın.
Ha, iyi Hacer, güle güle giysin. Sağ ol Tülay, kesenize bereket.
Vallahi sağ ol. Teşekkür ederiz. Kesenize
Aa, bu
Ay güle güle
bereket.
bozulmuş, düzelttim.
giydirir.
bozuk değil.
Düzelttim bak böyle olmuştu, düzelttim.
Hmm.
Onu yaşında giyer.
Ama işte bebeği görmedik, biz hep daha küçük
Değil mi?
Kaç yaşında ya?
alırdık.
Ama şey şey.
Yok var zaten, iyi iyi.
Fatih ben dört kilo falan deyince hani böyle Fatih dedi ki iyi dedi.
Şunlar. Yok be.
İşte kimse demedi küçük. Soruyorum Emre'ye falan.
Bak bunlar değil mi? Şimdi
Giyer giyer.
Ha, o olur.
Hala şunu giydirsene, çok merak ettim.
Bu da keçili, keçili.
Bunlar biraz büyük mü gelir? Şu alttaki
size
Bunun da
de olur.
gelirken giydiririm onu da.
burada cebi var.
Şimdi yıkanmadan şey oluyor. Tozu var ya.
Yıkanmadan olmaz. Şu kırmızı olur.
Tamam.
Bir de o bir tane vardı inekli.
Hmm. Hepsi de tak.
Hala.
Bak bir belki şu mu büyük? Efendim?
O iki beyazı büyük.
Bir şey diyeceğim, şu ne? Ben bunu acaba.
Şapka şapka.
Şapka o.
Şapka.
Nasıl şapka ya?
Bak göstereyim. Bebeğe bunu takarız belki.
Yusuf onu başka bir şey sandı.
Belki o olur. Bir de şu önceden aldın ya inekli.
Evet arkadaşlar, hediyelerimiz gelmeye başladı. Çocuk görmeciler gelmeye başladılar <laughs> yavaştan yavaştan.
Özellikle ben.
<laughs> Evet.
Kaç gündür gelmiyor.
Aman kocaman yaptı şapka. Şunların kıskançlığına bak, kuma damarlar.
Bir şey olmaz.
Yapma kız, onu yapma, çocuğu
Kıskanan kız.
Aynaya bak.
olmaz.
Heh, bakayım bir.
Yapma.
Amanın kel başa şimşir darak gibi oldu. Oldu mu? Beğendin mi?
Çıkar şunu, sana olmaz öyle.
Öyle olacak.
Büyüttün ha. Kocaman yaptın.
Bir şey olmaz öyle yıkanınca geçersin.
Güle güle giysin.
Güle güle giy.
Çok tatlılar ama ya.
Bak o olabilir hacı şimdi.
Değil mi?
O da olmaz. Biraz büyür.
Ben en çok Yusuf'un aldığını beğendim.
Ben
Fatih'in aldıkları çok manadar. Yok inekti, yok koyundu, yok öküzdü.
değil mi? Çok güzel bak. Hem de şey ya. Şapkası da var.
Ee,
Kaç poşet yırttı gelene kadar otobüste.
Hepsi olur bunların değil mi abla şimdi? Ne diyor?
olur olur.
Hala Yusuf
Ya ya.
Yıkayınca biraz da toparlar onları.
otobüste kaç poşet yırttı biliyor musun?
Şu en alttaki kahverengi olur bak, inekli.
En güzelini seçmek için şey yaptı.
Heh, şu şu olur.
İneklileri Fatih almış bak, koyunluyu.
Hepsi hepsi.
Fatih koyunlardan gidiyor.
Güzel ama bak penyeleri menyeleri.
Fatih bir büyüsün de yine alırız.
Sütü bol olsun diye öyle almış. Hadi bay bay edin de kapatalım videoyu.
Bye bye.
Hoşçakalın. Yorulduk.
Sırtım ha sırtım acıdı.
Bay bay Hacer. Cicik anne.
Allah.